Evet, merhaba arkadaşlar, Sünger Bob etkinliği geldi. Şöyle görüyorsunuz, burada mega fırsat var, süper fırsat var. Bunların hepsini şimdi açacağız arkadaşlar. Bütün hesaplarda ücretsiz teklif var, onu alacağız. Ücretsiz bir tane kutu var, onu açacağız arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz, ücretsiz açmak için dokun diyor. Bakalım ne çıkacak bizlere. Sizlere neler çıktı? Onları da yorumlara yazmayı unutmayın abi. Hemen şuradan bir tane Sünger Bob ücretsiz açalım bakalım. Abi değişik bir kutu. Aa, ne geldi lan? Hemen açıldı bu. Baloncuk diye bir şey çıktı arkadaşlar. Bu hesabıma. Hemen diğer hesaplarda da açalım bakalım onlarda neler çıkacak. Bu baloncuk neymiş bilmiyorum ama baloncuğu aldık arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir seviye baloncuk diyor. Karakterler, kullanılanlar vesaire burada gösteriyormuş. Şurada da arkadaşlar dükkanda da şurada gördüğünüz gibi ücretsiz kredimiz var. bin krediyi hemen buradan alabiliyorsunuz. Yengeç parasını böyle gördüğünüz gibi bin yengeç parasını ücretsiz bir şekilde almış olduk arkadaşlar. Sizler de hemen alabilirsiniz. Dükkandan alın abi, günlük günlük buradan toplayacağız. Onları da göstereyim yengeç parasına. Yani şurada e, bingo gelmiş. Bingo'yu da alalım lan. Beleşten bingomuz olmuş abi. Bingo biliyorsunuz gelmiyor. Evet, e, şurada dükkanımız var işte. Buradan arkadaşlar yeni kostümleri falan alabiliyorsunuz. Şöyle özel kostüm geldiğinde onlar alın. Hadi şimdi diğer hesaplardan da şu ücretsiz kutuyu açalım arkadaşlar. Evet, ikinci hesabıma geçtim arkadaşlar. İkinci hesabımdan da hemen şuradan ücretsizi almışım zaten. Hızlı bir şekilde dükkandan ücretsiz hediyesini açalım. Bakalım bundan ne çıkacak. Açıyoruz abi. Gelsin bakayım. Hemen basalım arkadaşlar şöyle. Evet, bundan da arkadaşlar gördüğünüz gibi baloncuk geldi. Evet, bakalım bu hesabımıza ne geliyormuş arkadaşlar. Hemen şuradan güç yemeğimizi açıyoruz. Güç yemeği galiba bunlar değil mi? Güç yemeğini açtık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi taslak e, ananas diye bir şey çıktı arkadaşlar. Burada da etkinliğin dolmasının süresini falan filan gösteriyor. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet, hemen bu hesabımızinkini de açıyoruz arkadaşlar. Direkt buradan ücretsiz güç yemeğine tıklayacağım. Güç yemeği diyormuş arkadaşlar. Güç yemeğini tıkladık. Evet, bundan da gördüğünüz gibi spatula çıktı. Bugün hepsini tamamlayacağız herhalde arkadaşlar. Bütün hepsini çıkartacağız. Spatula'yı da aldık. Evet, hemen bu hesabımızdan da şöyle tıklıyoruz arkadaşlar. Bu hesabımıza buradan ne gelecek hemen bir bakalım. Güç yemeğimizi açtık abi. Evet, bundan da arkadaşlar gene spatula çıktı. Evet, hızlı hızlı bu hesabımızinkini de açalım. Bakalım bundan spatula çıkmasın artık, diğerleri gelsin. Allah, hıçkırık tuttu. Ee, yosun sodası geldi arkadaşlar. <laughs> Yosun sodasını içen var mı abi?
Yosun sodası, o da güzelmiş. Bakalım bundan ne geliyor abi? Bundan da değişik değişik şeyler çıkıyor. Baksanıza abi. Çat diye açıldı. Aa, bundan da aynı şey çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bundan da yosun sodası çıktı. Hemen bu hesabınkini de açıyorum arkadaşlar. Bakalım buna ne verecek? Gelsin bakayım. Haydi. Oy, ne lan bu? Saat klarnet çıktı arkadaşlar. Bu da değişik bir şeymiş. Gördüğünüz gibi bayağı iyi geldi abi. Evet, bu hesabınkini de açıyorum şöyle. Haydi bakayım ne gelecek bundan. Gelsin lan. Gel bas, gelsen oğlum. Basıp basıp duruyorum arkadaşlar. Daha gelmedi. Evet, bundan da gördüğünüz gibi saat klarnet çıktı arkadaşlar. Aynı şekilde. Bundan saat klarnet çıkmasın artık. Bakalım değişik değişik şeyler çıksın istiyorum arkadaşlar. Farklıları çıksın derken ha çıktı. Yem topları diye bir şey özellik geldi arkadaşlar. Bunu da hemen almış olduk. Yem topları hepsini çıkartacağız bu videomuzda. Evet, bundan ne geliyor? Hemen bakalım abi. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Aa, bundan da spatula geldi tekrardan. Evet, hemen bunu da açalım arkadaşlar. Çok fazla hesap var. Hepsinden açacağım. Bütün böyle güç yemeklerini çıkartmak istiyorum. Evet, bundan da tekrardan spatula geldi. Bu tekrar dene giriş etkinliği falan var herhalde arkadaşlar. Oyun bug'a giriyor. Bir donuyor monuyor. Ekran kararıyor. Değişik değişik şeyler olmaya başladı. Sizlerde de böyle büyük ihtimal oluyordur diye düşünüyorum. Hemen şuradan ücretsiz güç yemeğinizi açalım bakalım. Bu ne veriyor? Bundan da gördüğünüz gibi yem topları geldi arkadaşlar. Bakalım buna ne geliyor? Ver şuradan. Evet, açılıyor. Bundan evet gördüğünüz gibi arkadaşlar yengeç burger diye bir şey geldi. Bu da yeni bir özelliği de görmüş olduk. Bu da yengeç burger arkadaşlar. Evet, hemen bu hesabımıza bakıyoruz. Bakalım yengeç burgerden sonra ne çıkartacağız? Şöyle hemen kendi açılıyor zaten. Evet, bundan da arkadaşlar gene yem topları çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranda bir kararma oluyor, bir bug oluyor. Sizde de bu şekilde bir bug oluyordur diye düşünüyorum. Bu şekildeyken oyundan çık gir yapıyorum. Evet, oyundan çık gir yaptığınızda oyun ekranı düzelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi hemen buradan bir ücretsizimiz var. Hemen onu da açalım. Evet, bundan da arkadaşlar saat klarnet çıktı. Evet, hemen buna bakalım. Bu kararma çok fazla olmaya başladı arkadaşlar. Her giriş yaptığımda kararma çıkıyor. Bundan da yem topları geldi. Evet, geliyor bir tane daha ücretsizimiz. Şunları keşke biz tıklasak ama burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar baloncuk geldi. Evet, geliyor. Farklı bir şey gelsin diye bekliyorum arkadaşlar ama böyle açtığımda genelde hep aynı şeyler çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi bundan da yem topları geldi. Evet, bir de buna bakalım hemen.
Bundan değişik gelsin be. Hadi hadi. Aa, gene arkadaşlar bu taslak ananas geldi. Evet, buna bakıyoruz. Bundan farklı gel artık ya. Hep aynı şeyler çıkıyor arkadaşlar. Size neler çıktı? Aa, yosun sodası. Gene yosun sodası çıktı. Abi çok fazla farklı şey var ama genelde aynı tarz şeyler çıkıyor. Baksanıza burada çok fazla farklı farklı şeyler var arkadaşlar. Çıkarmayı deniyorum. Bakalım hangilerini alacağız. Evet, bence bundan farklı gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım farklı mı geliyor? Ah be, bundan da gördüğünüz gibi baloncuk geldi. Evet, hemen bu hesabımıza bakıyoruz. Hadi güzel bir şey ver bize. Güzel güzel gelsin. Ah be, yine saat klarnet geldi arkadaşlar. Evet, bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım. Abi şuna bize tıklatsana ya. Evet, baloncuk geldi. Abi tıklar tıklamaz açılıyor. Keşke biz tıklasak şunlara ya. Evet, geliyor bir tane daha arkadaşlar. Açıyoruz abi. Haydi lan değişik ver. Abi gene baloncuk ya. Yapma be. Evet, hemen buna bakalım arkadaşlar. Gel bakayım, ücretsiz beleş yemek açıyoruz sonuçta. Aga be, gene arkadaşlar gördüğünüz gibi yem topları geldi. Bunda farklı bir şey çıkacak diye hissettim arkadaşlar. Bakalım farklı bir şey gelecek mi? Şöyle açıyoruz. Aga be, gene baloncuk geldi arkadaşlar. Evet, bu sefer güzel farklı bir şey ver artık ya. Basıyoruz abi. Gelsin abi. Geliyor mu farklı bir şey? Ah be abi. Gene arkadaşlar spatula çıktı. Evet, burada iki tane ücretsiz görüyorum arkadaşlar. Bunlar ne oluyor bilmiyorum ama. Evet, burada bir tane daha ücretsiz geldi bu hesaba. Niye böyle bir şey oldu? Sizlere de bunlar geldi mi? Evet, gördüğünüz gibi buradan bir tane yem topları çıktı arkadaşlar. Bu hesapta bin mücevher iki yüz elli de kredi verdi. Bu nereden geldi bilmiyorum. Bu şansa mı geliyor arkadaşlar? Buna iki tane ücretsiz geldi. Hemen bir tane daha şöyle açalım arkadaşlar. Abi şaşırdım yani. Diğer hesaplarda böyle bir şey yoktu. Evet, gördüğünüz gibi yengeç burger çıktı buna da. Abi çok ilginç değil mi arkadaşlar? İki tane ücretsiz geldi bu hesabımızda. Aşırı şanslı demek ki. Evet arkadaşlar, son olarak da bu hesabımı açacağım. Çünkü hep aynı şeylere çıktığının farkındayım. Ben de şaşırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gene spatula çıktı. Yani hep aynı şeyler çıktı arkadaşlar. Çok fazla farklı farklı şeyler var ama burada gördüğünüz gibi spatula'nın farklı versiyonları var. Seviyeleri varmış. Ee, sanırım seviye atlatıyormuş. Bunlar farklı çıkmıyormuş. Abi birinci seviye, ikinci seviye diyor. Bunları seviye mi atlatıyoruz lan biz yoksa? Aa.
Aa bir dakika. Zaten çıkacak olan şeyler bunlarmış arkadaşlar ya. Bunların seviyeleri varmış. Biz çıkaracak olan şeyleri çıkarmışız. Ulan şaka gibi ya. Ha bunlara seviye atlatacağız. Allah'ım ya Rabbim. Bir saattir diyorum ki hep aynı şeyler çıkıyor. Benim kafa gitmiş arkadaşlar. Ben bunları bilmediğim için e, seviye atlatacağız. O zaman şuradan oyun oynayıp da mı seviye atlatıyoruz? Ha etkinlik diyor. Dur bakayım bir, bir el etkinlik oynayalım arkadaşlar. Yani seviye atlatmamız gerekiyormuş herhalde. Yani bu karakterle girdim ama bunun ne etkisi var, ne yapıyor bilmiyorum gerçekten. Sadece deneme amaçlı giriyoruz. Bu ne oğlum, üç. O ne lan? Kaç versus kaç yapıyoruz biz şu anda? Kaç takım var, ben onu olayı çözemedim. üç versus üç. üç takım mı var? dört takım mı var? Olayı bir çözemedim arkadaşlar. Olay ne bilmiyorum. Bakalım, lanetli hesaptaymışız bu arada. Burada ne yapıyoruz? Ne kazanıyoruz? Ne yapıyoruz? Onu da bilmiyorum. Amaç ne? Onu da bilmiyorum. <laughs> Şu an hiçbir şeyini bilmiyorum arkadaşlar. Sadece girdim öyle bir oynamaya. Maçı kazanmış olduk şöyle gördüğünüz gibi. Bir, bir arkadaşımızı alabiliyoruz. Buradan ne verecek ki bize? Ne hani hiçbir şey vermedi. Olay ne? Ha yüz tane şey verdi. İlk zafer deyip yüz tane kredi verdi arkadaşlar. Yani yüz tane şu paradan verdi. Onu görmüş oldum sadece. Başka da bir özelliğini göremedim. Bunlara nasıl seviye atlatacağız? Nasıl şey yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Pakete göz at diyor. Bilmiyorum yani, anlamadım ben abi. Sen anlayanlar yoruma yazsın, ben bana bunu çözün abi. <laughs> Evet, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Onu göstereyim. B D e, Sünger kulüplerimiz var. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi B D Sünger bir kulübü çok fazla var. Yani benim fakirlerim açılmış arkadaşlar. ikiler, yirmi birler, yirmi üçler. Abi hep fakir açmışlar. Ben otuza kadar falan açmıştım arkadaşlar. Fakirleri var. O yüzden girdiğiniz kulüplere dikkat edin. Benim olup olmadığına bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sünger birden bir dünya açmışlar. Ama yani yanlış yapıyorlar ama olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hepsi de dolmuş kulüplerin. Çoğu kardeşimiz hangisi benim değil bilmiyor. Vallahi böyle bakınca ben de bilmiyorum açıkçası. Ben size e, bu videonun altına linklerini veririm. E, kulüp linklerinden bakarsınız arkadaşlar. Mesela bu benim değil. Benimki büyük ihtimal otuzlulardan biridir. E, mesela bu, bu da benim değil.
Bu hiç benim değil. <laughs> Yani arkadaşlar benim olanlara bakarsınız. Ha, bu benimki mesela betondelen otuz bir başkanımız var. Bu kulüp bizimki arkadaşlar. Ee, yani anlayacağınız kulüplere seçerek giriş yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.